Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olan ve olacaklar için niyetlendiğim bir genel falım var. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincanım neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, ufak da olsa yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Evet, fincanımızın dışından başlayalım. İnişli çıkışlı bir süreç yaşıyorsun ve bu çevrene de yansıyor. İnsanları anlamakta zorlandığın bir zaman dilimindesin. Bence çok fazla kendini yıpratma çünkü ne kadar onlar için çabalarsan fark ediyorsun ki senin için o kadar bir şey yapılmamış, mücadele edilmemiş. Bu seni e, çok üzüyor, çok bunaltıyor. Evet, bununla birlikte gelelim fincanımızın içine. Evet, haksızlığa uğramışsın ve bu artık sinirini atmak için ya da yaşadığın olayı atmak için gözyaşı dökmüşsün. E, çünkü yani bir türlü çıkarıp atamamışsın. Şimdi elli üç rakamını hemen göstermek istiyorum. beş ve üç rakamı. Ee, seni bunaltan, üzen, haksızlığa uğradığın o süreç var ya, bitecek. elli üç gün içerisinde güzel bir haber alacaksın ve e, bu yapılan üzüntü seni ne bileyim kötü düşünmeye ya da e, çıkmaza sokan olay çözülecek. Çünkü fark edeceksin ki insanlar ettiğini bulacak. Senin için zaman önemli. Ya bekleyecek konumda değilsin. İstiyorsun ki eden hemen bulsun ama e, birazcık beklemek lazım bir şeyleri görmek için. Çok mücadele, çok çabalama, bir şeylere e, ben hallederim, ben yaparım diye giriştiğin için insanlar seni e, çok güçlü sanıyor. Şanslısın evet ama şansına güvenerek de bir yola ya da bir hayat başlangıcına çıkmamalısın. Naçizane fikrim. E, hayal kırıklıkların sadece sevgi olarak değil, aşk olarak değil, birçok konuda seni hayal kırıklıklarına uğratmışlar. Şimdi bir insan geri dönüş gerçekleştirecek sana. Hem de bak beş rakamını göreceksin kocaman bir şekilde. Gördün mü beş rakamını? Burada bir insan var sana doğru, isminde E harfi olan birisi sana doğru gelmeye çalışıyor ve aranızda e, temiz, yani ne diyeyim, üçüncü bir faktör yok ya da kötü bir olay yok, aranız temiz. Sadece dediğim gibi birazcık zaman gerekiyor. Beşli vakit ayın beşi, on beşi, yirmi beşi olarak yorumluyorum. Evet, bununla birlikte Yani kendini çok değerli hissetmek istiyorsun, mutlu olmak istiyorsun ama sürekli hayal kırıklıkları, bir şeylerin bitişi seni yıpratmış. O kadar karamsar bir hal almışsın ki ayrılıklar, üzüntüler, çıkmaza girmek, hani odak noktan sadece bir insan olduğu için hayatın yani geri kalanına müdahale edememişsin. Akıp giden bir hayat var. Sen de bunun farkındasın. Ee, bu durmuyor ama bir şekilde devam etmen gerekiyor. Çok e, sadık bir arkadaşım var. Sana karşı gerçekten dürüst. Onunla dertleşebilirsin, konuşabilirsin. Bir şeyleri paylaştıkça e, daha rahatlayacağının farkında olmalısın. El bereketli bir insansın. Yani e, iyimsersin. Elinden geldiğince insanlara yardım, destek ediyorsun. Sadece bu arkadaş olarak değil, ailevi konularda sevdiklerin, kardeşlerin kötülük görmene rağmen iyilik için mücadele içerisindesin. Evet, çok fazla göz almışsın. Muradın, isteğin, dileğin, arzun gözün içinde, yani kötü enerjinin içinde. Bir şeyleri yapmaya başladığında, adım attığında lütfen e, çok fazla ayrıntı, detay verme. Çünkü insanlar isteyerek ya da istemeyerek buna imrenebilirler. Kötü de yorum yapsalar, iyi de yorum yapsalar seni etkileyebilirler. Çok fazla insan gözünden düşmüş. Bir değil, iki değil. Yaptıkları hatalar o kadar çok ki senin de birçok e, yıkılışa ya da e, duygu olarak çöküşe e, gitmene neden olmuşlar. Evet. İsminde E harfi olan birisi dönüp dönüp senin hayatına bakıyor. Bak, burada E harfi var. Dönüp sana doğru bakan birisi var. Onun başı sıkıntılı. Yani e, dost bildikleri sıkıntılı çıkmış. İlerleyen günlerde bunu görecek. Ya diyecek e, benim iyi bildiğim insanlar ne kadar kötüymüş. Sen de diyeceksin ki ben zamanında sana demiştim, ben seni uyarmıştım diyeceksin. Güzel bir haber geliyor sana. Bu haberle birlikte motiven artacak, mutlu olacaksın. Ee, bazen sevdiklerin için duyguların safça ve temizce olabiliyor. Ama bu saflığını insanlar kullanmış. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsan iyi bir e, zaman dilimine doğru gideceksin. Harekete geçme vakti. Yani kısıtlanma değil. Güzel günlere özlem duyduğunu görüyorum. Kafan o kadar dağınık ama bir o kadar da yaşadığın mutlu, huzurlu zaman dilimlerine dönmek istiyorsun. Çünkü bu yorgunluk, bu bitkinlik sanki o günlere dönsen geçecekmiş gibi. Evet, gelelim bununla birlikte tabağımıza.
Kafanda bir seyahat planı var. Bir ev değiştirme, evle ilgili bir başlangıç, bir aşama söz konusu olabilir. Ama biraz sıkıntılı. Mücadele etmen, koşuşturman <laughs> her zamanki gibi. Asla ve kata çok güzel bir söz vardı. İyilerin nasıl bir kısmeti gökyüzünde olurmuş. Çok çok özür dileyerek söylüyorum, kötü insanın da ayağının dibinde olurmuş. Hem bir şeylerle sınanıyorsun. İsteğinde, dileğinde durgunluk olsa bile sonucunun güzel olacağını bilmelisin. Çok mücadele vermen gerekiyor. Kestirmeden keşke e, yani insanların kalbi gözükse de iyilere bir şekilde yardım destek edilse. Genelde iyiler zaten e, kötü kullanılıyor. İyimserliği, güzelliği, zor bir süreç geçirmişsin, çaresiz kalmışsın. Sen düştüğünde elinden kimse tutmamış. Zaten bu seni kendine getirmiş. Kendini merak etme, çeki düzen vereceksin, toparlayacaksın kafanı. Müthiş bir kötü enerji var üstünde. Ben buna nazar diyeyim. Sen işte negatif enerjide. Ee, bunu bir şekilde rahatlatman lazım. Kafanı toparlaman gerekiyor. Evet, bununla birlikte iki kişi tartışabilir. Aralarına girme. Bırak kendi meselelerini kendileri çözsünler. Ee, bir insandan bir beklentim var. Onu da gerçekleştirmek istiyorsun ilerleyen günlerde. Son olarak bazen çok karamsar olabiliyorsun, çıkmaza girebiliyorsun ve bu karamsarlık hani e, artık gitgide gitgide e, seni psikolojikmen çökertebiliyor. Bence karamsarlığı bir kenara bırakman senin için iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, genel kahve falım, kanalıma abone olan ve olacaklar için bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Size söylemek istediğim birkaç şey var arkadaşlar. Ee, genel e, kişisel bakımlarıma daha başlamadım. Çok fazla talep oluyor, çok fazla istek oluyor arkadaşlar. Ama kişi, kişisel nedenlerden dolayı fırsat bulamıyorum. Beni anladığınızı biliyorum. Sabrınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki benimlesiniz. Yorumlarda görüyorum. Güzel yorumlarınız için, mesajlarda görüyorum. Güzel mesajlarınız için teşekkür ediyorum. Bazen insanlarla sınanırız. Sevdiklerimizle daha çok sınanırız. Hayat bizi yorabilir. Birazcık kenara çekilip kimde ne kadarız görmenin bence tam vakti. Hiçbir zaman e, sen hüzünlüsün diye hayat akışını ilerletmiyor. Yani gidiyor, durmuyor. Anlatmak istediğim o. O yüzden e, üzülsen de bir şeyleri yapmak zorunda olabilirsin. E, kötü olsan da iyi olsan da mücadele etmek zorunda olabilirsin. Her ne olursa olsun Yorulduğun zaman otur bir dinlen. Daha sonra e, yoluna devam edeceksin. Kendine çok çok iyi bak. E, hiç kimse mükemmel değildir. Elbette bizim de eksiklerimiz, sıkıntılarımız var. Sürçülisan ettiysem af ola. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.